Şimdi topraksız tarımda biz özellikle bütün yıl masrafımızı biz kışın üretimine çıkartıyoruz ortalama.
Hı hı.
Ondan sonraki sezondaki şey ne gelirse Allah bereket versin diyoruz.
Evet.
Şimdi sizde öyle bir mevzu yok. Sizde mesela bu yazınki üretiminiz sizin maliyetlerinizi çıkarttıktan sonra size kar bırakıyor mu?
Bırakıyor. Şu şekilde bırakıyor. Şimdi bizim burada zaten şeyde yerinde satış bizi kurtarıyor.
Hı, kurtarıyor. Tabii siz hale düşmüyorsunuz.
Şimdi perakende hale düşsek biz bu işi yapamayız.
Hale düşse sizce aynen hale düşmüyorsunuz.
Çünkü bu Monterey veya Albion'un yani nötr günlerin verimiyle bir Sabrina'nın yani kısa gün çeşitlerinin verimi bir değil.
Hı hı. Hı hı.
Tonaj olarak da bir değil.
Tabii, tabii.
Yani bu Sabrina'dan daha çok çiçek açsa bile Sabrina'nın tonajına yanaşamaz. Çünkü tanelerimiz küçülüyor.
Aynen. Aynen.
Yani bunun bir çözümü yok. Gübreyi az veriyor.